FIRAT Havzası Gazeteciler Cemiyeti kurucu başkanı ve duayen gazeteci Mehmet Topal hayatını kaybetti. Merhum Topal toprağa verildi. FIRAT Havzası Gazeteciler Cemiyeti kurucu başkanı ve duayen gazeteci Mehmet Topal 71 yaşında yaşamını yitirdi.
Saf tutalım cemaat.
Merhum Topal için ikindi namazını mütakip İzzet Paşa Camii'nde cenaze namazı kılındı.
Her kişi namazına niyet.
Allah.
Allahu Ekber.
Cenaze namazına il protokolü ve basın mensupları katıldı.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Esselamu Aleyküm.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Kılınan cenaze namazının ardından merhum Topal Asri Mezarlığı'nda toprağa verildi. Topal ailesi taziyeleri Polatlar Camii'nde kabul edecek.